She snakes fine. Starstruck, that bitch starstruck. Yeah, she fucked up, wasted. Yeah, she late.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant'ta duvar arkası geçen yerleri göstereceğiz. İlk haritamız Split olacak. Sonra Bind gelecek. Sonra bir tane daha çekersek çekeriz. Evet Ulvi'ciğim. Hadi gösterelim. Geç bakayım şunun arkasına. Arkadaşlar ilk önce tam şuraya bakın. İşaretliyorum. Tam şurada. Şu, yani direkt buraya sıkabilirsiniz. Bak mesela bak aynen geçiyor bak.
Ben işaretleyiverdim bak.
Bakın. Şöyle sıkarak geçebilir. Tamam mı? Hepsi geçer buradan. Buradan hepsinden geçirebilirsiniz mesela. Şuralardan, şuralardan, şuralardan.
Bir daha
Geçer. Bir daha mı vurayım?
vur.
Geç bakayım aslanım.
Biraz sola sık.
Sen en kenarda mısın? <laughs> Neredesin?
Sol sol. Hacı tam boş ver.
Ya geçiyor işte arkadaşlar, bu kadar. Burası bu kadardı. Bir de yukarısı var. Bir de tam şurası var.
Şurası bak.
Ha, burası da var aynen. Geç arkasına.
Bak.
Mesela bak. Siz geldiniz Heaven'dan atladınız aşağı.
Buradan böyle.
Adam burada. Vurdunuz, tamam mı? Geldiniz bombanızı kurdunuz. Veya çözenseniz fark etmez, bilmem. Geç, bir de şurası var. Arkadaşlar tam buradan bir yerden sıkacaksınız bunu, tamam mı? Buradan da geçiyor bakın. Aşağıya bakın.
Vur artık.
Böyle. Bakın buradaki adamı da buradan vurabilirsiniz. Mid'de var bir tane de. Tam şuraya geçecek ya da tam tersi. Göstereceğiz şimdi. Geç yukarı sen. Şuradan.
Şu ikinciden.
Aynen şurada ikinci var ya. Bakın buradan tam şuradan gördüğünüz gibi bak. Tam şuradan. Sıkmaya başlayın. Sen bu tarafa geç bu sefer. <clears throat> Mesela burası bu kadardı. Buralar basit yerler yani. Gel Ulvi. Ulfi gel. Bak ikinci yerimizde buradan mesela ses duydunuz. Siz buradasınız. Geldiniz buradan sıkmaya başladınız mesela. Sesi duydunuz.
Duvardan geçtiği için mermi hasarı düşüyor. O yüzden geçiyor.
Aynen öyle. Başka bir de bunu herkes biliyordu zaten. Lastikle geç aşağıya geç. Şu kutu arkası var.
Ona gerek yok ya göstermeye.
Gösterelim gösterelim gel. Geç arkasına sen. Siz yukarıdasınız misal yani misalini veriyorum. Ama kutu arkasına geçsene, seni nereden vuruyorum ben?
Kutu arkası vurdun işte. Bu harita bu kadardı.
Aynen bu harita. İkinci haritamız olan Bind'e geldik. Evet Fulvi'cim geç bakayım karşıya. İlk olan şurada duracak.
Vur ben.
Ulvi. Neredesin? Ha, orası değil.
Pardon unuttum onu.
<laughs> Şuraya şuraya. Karşında dur aynen.
Şurası.
Bakın şu yukarıdan sıkarsanız karşıya,
Lambanın kapısını kesen birisi.
aynen lambaya geldi bak, karşıdan geliyorlar değil mi? Rush attılar.
Kapıyı kesiyorum böyle.
Aynen öyle. Ben de sonra ben geliyorum buradan, şu duvardan bakın.
Çıksa da malı vursam. O da diyor ki bir dakika sen
Şu duvardan değil, şu tahtadan geleceksiniz, sıkacaksınız bak. Gördünüz mü? Buradan gelenleri alırsınız bak. Nereden? Duvardan değil, şu tahtadan. İşte gelirlerse oradan böyle sıkarsınız. Burası böyle. Geç bakayım karşıma şuraya. Bir de bu kutu var.
vur be.
Bir de bu kutu var.
Sonra şu yeşil kutu.
Sonra hayır, şurası da var. <laughs> Şurası da, şurası da var.
Aa, bu da ne?
Şurası da gel. Şurası da.
Orası da mı var? Hop.
Sonra buradan geldi adam pusuyor. Buraya vuruyorsunuz, tamam mı?
Sonra yeşil kutu.
Sonra geliyorsunuz.
Hızlı.
Hop yeşil kutuya, Allah vuramadık. Yeşil kutuya tek atıyorsunuz, tamam mı beyler? Sonra diyorsunuz ki, sonra hamama gidiyorsunuz arkadaşlar.
Sonra lamba. Değil. Hamam.
Hamamda şu kenara bak. Şu kenar veya şu kenar fark etmez. Şurası da şurası da fark etmez. Şuradan geliyorsunuz, oraya vuruyorsunuz.
Bir de şu kenara.
Sonra o kenara da mı vuruyor?
Tamam.
Geç orada geç.
Vur buraya, buradan vur.
Sonra orayı da vuruyorsunuz arkadaşlar. Sonra ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Geliyorsunuz. Burada başka yok. Gidiyoruz B'ye. B'ye gidiyoruz şimdi hızlı hızlı.
B'ye gidiyoruz. Yolculuk B.
Şu an oyun harbi donmaya başladı. Daha demin beni baga soktun ya. Ardı ardına sıkmaya başladım. Ondan.
Merhaba.
Gel. Nerede vardı?
Burada. Bak şu.
Aynen, ilk önce lambayı gösterelim. Beyler bakın. Bak burası da fark etmez. Ha, bak buraya da sıkabilirsiniz. Şurası da geçirir. Şurası da geçirir mesela. Bak tam şurası.
Bir de şu spike kurma yeri.
Misal veriyoruz. Burada adam spike kuruyor.
Ben burada spike kuruyorum.
Aynen kurdu. Duyduk sesi.
Kurdum.
Hop vuruyoruz. Kılıca kalmış, tamam mı? Geldik burada bombayı çözdük. Round'u kazandırdık. Mis.
Ya da buraya kuruyor. Canı buraya kurmak istiyor.
Veya nereye? Ha. Aynen.
Neredesin?
Şuraya.
<laughs> Burası.
Mesela buraya kurmak istedi. Mesela yani. Mesela. Geliyorsunuz burada. Bakın. Plant yapan adamı buradan vuruyorsunuz. Tam şuradan. Tam.
Bu arada Reyna'yı bok etmişler. Onu söylemek istedim. Riot'un buradan ta...
Kendi main karakter olduğu için çöp diyor. Geç şu karşıya. Şuraya. Buradan geldiniz değil mi? Long'dan geldiniz dayı. Bir baktınız böyle boş burası, şaşırdınız. Geldiniz sonra şuraya taradınız. Aha adam öldü dediniz. Arkadaşınız seviniyor böyle. Of ne yaptın oğlum?
Oo.
Diyor.
Wallhack mi var sende yoksa?
Sonra diyor of kardeşim ne oluyor? Elimi titriyor böyle. Arada elini titriyor böyle.
Sende wallhack mi var sende?
Diyorsunuz. Yani bu kadar. Burası da bu kadardı. Lan niye vuruyorsun lan?
Şimdi Icebox'a geçiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, geldik 3.
Ice.
haritaya, Icebox'a. Şimdi 3. Icebox'ta, 3. Icebox'ta, <laughs> Icebox'ta göstereceğimiz yer.
Aynen. 3. Murat.
İlk yer burası.
İlk yer burası.
Bak genelde Spike'ı B'de buraya kuruyorlar.
Sonra
Buraya sıkın.
aynen öyle.
Ya da diğer ya da buraya kuruyorlar yani genelde.
Tam şuraya kuruyorlar. Bakın.
Sage'ler buraya kuruyor.
Oraya geldi ya, kurdu.
Buraya duvarı çekiyor.
Bakın. Durun. Şuraya kurdu değil mi bakın.
Dur geliyorum ben.
Tamam bak. Şuradan geliyorsunuz. Tam şuradan 1 2 3. yer. Buradan geliyorsunuz. Geliyorsunuz buraya bakın. Üstten aşağı. Kurmayı sesini duydun an sıkıyorsun, buradan vuruyorsun.
Ha. Bir de şurada kurabilir.
Sonra aynen.
Şurayı del.
Neresi? Ha, aynen.
Ay, üste çık.
Tam buraya kurabilir mesela. Buradan gelirsiniz, burayı delersiniz.
He. Şu aşağıdaki yeşilin solu sağı.
Aynen. Oraları tararsınız işte. Sesini duydukça. Ses kasmanız önemli zaten. Sonra şurası var. Geç Ulvi'ciğim.
Biliyorum. İşaretle sen oraya geçeyim.
Aynen.
Vur ben.
Mesela midden geldi adam, koşa koşa yukarı çıkıyor.
Yani geçidin iç.
Arkadaşınız infoyu verdi dedi, yukarı doğru koşuyor. Sıkmaya başla. Sıkıyorsunuz, adamı alıyorsunuz oradan killini.
Of easy voley.
Sonra burada da var. A'ya geliyoruz. A'ya geliyoruz, A'ya. A'da evet orası.
Burada bir arkadaşımız var.
Burada bir vefat etmiş bir arkadaş var. Benim bu. Aşağı in. Bakın. Buraya pusan oluyor.
Bak burada.
Buraya pusan oluyor. Göremiyor. Oradan sıkıl geçmiyor. Oradan geçmiyor.
Şuradan.
Şaka lan şaka, geçiyor geçiyor, sıkma.
Geçiyor işte. Gül diye lan.
Aynen bak, buradan pusan da çok oluyor aşağıda. Siz geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın mesela buradan geliyor mu şu an aşağıya mermi?
Hayır.
Bakın oradan geçmiyor ama tam şuralarda. Şuralarda.
Ve öldüm.
Ölü olduğundan gösteremiyorum da yerini. Tam şurası bakın. Tam şurası. Deldim yani şurası. Şu tam şurası. Sıktığınız zaman burası yatar.
Diğer yere geçtim ben.
Sonra şu yere geçiyor karşıya.
Buranın her yerinden mermi geçiyor.
Hayır, bunun her yerinden geçer bak mesela şöyle.
Bir de şu arkaya geç bir. Şunun arkasına. Bak deliği açıyorum. Deldim duvarı.
Bak buradan da her yerden geçiyor. İsterseniz buradan sıkın bak. Tahmin etmek önemli. Ben ara sıra da buradan şeyle vurmuşluğum da var ya yani. Marshal'dan. Oradan geçiyor yani, her şeyden her şey geçiyor.
Yani.
Pistol geçiyor mu baksana, benim çok merak ettim.
Hemen gidiyorum. Tüm silahlar geçiyor ama.
Veya kaç hasar veriyor?
Giremedim.
Kaç hasar veriyor baksana bir. Geç.
Aynı yerdeyim. 10-10 vuruyor.
10 mı vuruyor?
Aynen. Zaten 18 vuruyor normalde pistol.
Aynen. Duvardan 8 damage azaltıyor. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yaparsanız daha çok makbule geçer.
İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
いやいやポンポンしてしまえばいいの。